Elazığ İmam Hatip Liseleri Mezunları ve Gönüllüleri Derneği, Hazreti Muhammed'in vefatı nedeniyle mevlid ve dua programı düzenledi. İzzet Paşa Camii'nde öğle namazının ardından düzenlenen dua programında konuşan Elazığ İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Gönüllüleri Derneği Başkanı Fatih Öktem, Hazreti Muhammed'i anlama ve anlatma adına programlar düzenlenmesi gerektiğini söyledi.
Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının yıl dönümüne denk geliyor sekiz Haziran. bin üç yüz seksen iki sene önce sekiz Haziran altı yüz otuz iki tarihinde vefat etti. dokuz Haziran'da da defnedilmişti. Miladi takvim olarak Peygamber Efendimizin vefatının yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bu vesileyle bugün Peygamber Efendimizin vefat yıl dönümü anmak için Elazığ İmam Hatip Liseleri Mezunları Gönüllüleri Derneği olarak e, Mevlid-i Şerif ve Hatim Duası programı düzenledik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imizin hayatının her safhasında bizlere örnek olacak yaşantısıyla görevini yaparken vefatı sırasında da bizlere mesaj vermektedir. Hazreti Peygamber'in vefat etmeden önceki son anlarına ve son mesajına kısaca temas edip programımıza devam edelim. Vefatından bir gün önceydi. Herkes Peygamber Efendimizin sağlığına bir an önce kavuşması beklentisindeydi. O gün durumu önceki güne göre daha iyi görünüyordu. Mescide çıktı.
Hazreti Muhammed'in hayatını çok iyi öğrenmek gerektiğini de vurgu yapan Öktem, onun hayatı yaşadığı gibi yaşamak gerektiğini ifade etti.
Peygamber Efendimiz bir postacı değildi. Bir elçiydi. Peygamber kılan da zaten kendisiyle e, e, Cenab-ı Allah arasında Cebrail Aleyhisselam'ın olması ve vahyin gelmesiydi. Peygamberliğinin sebeplerinden biri buydu. E, maalesef biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bir postacı olarak görmekteyiz. Haşa, o postacı değildi. O bir elçiydi. E, Allah'ın Resulüydü. E, bizim Peygamber Efendimizin hayatından hangi dersleri çıkarmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini bugün günümüzde maalesef e, hadisleri de çok şeye almamaktayız. E, kale almamaktayız. İşte namazımızı kılalım, orucumuzu tutalım, bu yeterli. Günlük yaşantımızda Peygamber hayatının, Peygamber Efendimizin hayatını kendimize düstur edinmeliyiz. Onun hayatında ne yaşanmışsa biz de aynısını günlük
Açıklamaların ardından Mevlid-i Şerif okutularak dualar edildi.
Bezmi vaslın neşesinden hoş olur mestaneler. Aşkın gözyaşlarından dolu hep peymaneler. Evladı yerden geçerek Ravzana Geldim, evladı yelden geçerek Ravzana geldim, ahlakını methetmeden Kur'an diye sevdim.